Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir örgü modeliyle geldim. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu modelimize toplamda elli tane zinciri çekerek başlıyorum. Toplam elli tane zincir çektim. Bu örgü modeli her türlü değerlendirebilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Benim ince ipten ördüğüme bakmayın. İnce ipten harika yelekler, kalın ipten harika bebek battaniyeleri, hırkalar, süveterler. E, videoyu hem çekeceğim hem de sizlerle sohbet edeceğim. Ama öncelikle başlayalım. elli tane zincirimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimize tersten geri dönerek batarak bir sık iğne yapıyorum. Burası başlangıç olduğu için altı tane bıraktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Çok fazla sıkı çekmiyorum gördüğünüz gibi. Altta bir, iki, üç, dört tane bırakıp dördüncüye üç tane bıraktım. Dördüncüye batıyorum. Bu şekilde gözler oluşturacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dörde gittim. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar böyle oluşturdum. Şimdi artık modelimizi yapmada bir, iki, üç zincir. Bu modelden annem çok güzel bir yelek örüyor ve ben de görünce hayran kaldım ve aynısından daha önce sizlere bir bebek battaniyesi model çıkartmıştım. Dediğim gibi her türlü altın gibi değerleniyor bir, e, bu modelimiz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincir. Tekrar aynı yere üç tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört tane arada zincir çektim. Şu şekilde göstermek istiyorum. dört tane zincir çektim. Ve şu boşluğumuza geçeceğiz. Buraya atlayıp şu boşluğumuza devam edeceğiz. Dikkat edin. Gidip buraya batmayın arkadaşlar. Sakın buraya. Tığımı doladım. Buraya da aynı şekilde üç tane yan yana ikili trabzan. Arada zincir. Tekrar üç tane aynı yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Örerken bazen e, insan takılıp kalıyor, kusura bakmayın. Bu şekilde. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Başka hiçbir şey yok. Aradaki e, boşluğun birine batmıyoruz. Sakın onu unutmayın arkadaşlar.
Bundan benim küçükken yeleğim vardı. Renkli renkli örmüştü teyzem. Oğlumun bebek battaniyesi ve annemde de yelek olarak gördüm. Yani bu kadar çok değerlendirilebilen modellere hayran kalıyorum. Her türlü yaz kış hiç fark etmez kullanabiliyoruz, örebiliyoruz ve örmesi de çok basit. Şimdi buraya batmıyorum, buraya geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Artık bu sıranın sonuna geldim. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle ters çeviriyorum ve aynı yere, boşluğa üç tane yan yana ikili trabzan, arada iki zincir ve tekrar üç tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Arada iki zincir, batıyorum. Bu ip birazcık sorun oldu, kusura bakmayın. Bu sırada da aslında bir şey yok. Bir sonraki sırada artık tamamen modelimiz ortaya çıkacak. üç tane zincir çekiyorum. Ben size annemin ördüğü yeleği de göstereceğim. Hayran kalacaksınız. Tam olarak bitmedi ama ördüğü kadarını paylaşacağım sizlerle. bir, iki, üç. Bu sırada da bu şekilde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Buraya basmıyoruz. Arada normal olarak çekiyoruz zincirimizi. Sıra sonuna kadar gidelim. Daha sonra üst kısmı tekrar anlatacağım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tığıma doluyorum. Düz gitmesini istediğimiz için şu alttaki üç tanenin önünde zincir var. Onun tepesine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum aynı şekilde. Ve artık bu sırada e, farklı bir şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekeceğim. E, çok fazla sıkı da çekmedim. Gevşekti ama ben on tane çekmiyorum. dokuz tane dediğim gibi. Şimdi şu şekilde bakınca arkadaşlar, e, alttakine göre veya zincirinizin düz kısmına göre yaparsak bunu şu altta gördüğümüz var ya arkadaşlar, ben bunun düz kısmını kayda alacağım. Modelin neresini kullanacaksanız o tarafa doğru, yani diyelim ki bu tarafa doğru kullanacaksak buradan. Ben buradan daha kolay olsun diye buradan anlatmak istiyorum sizlere. Buraya alttakine, ama bu direkt hizadaki altta arada yaptığımız zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. Bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Tekrar burada hiçbir yere batmıyorum. Bir sonraki boşluğuma gidiyorum. Oraya batıyorum. Yani hep bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğim. Bir üst sırada yine aynı şuradaki şekilden yapacağım. Bunu da böyle burada kapatmış olacağım ama katlar çıktıkça bu modelim kendini göstermeye başlayacak. Ben size zaten bunun üst kısmını da göstereceğim. Daha sonra modelimi göstereceğim. Yani bitmiş haline bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine tekrar dokuz tanemi çektim. Trabzanın başına batıyorum. dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Şunu söylemek istedim yani arkadaşlar sizlere. Tığımı doladım. Bu üçlü ikili trabzanın arasındaki kısmı batacağım. Bakın. Şu kısmı onu da alıyorum. Tekrar yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Arada üç zincir, bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki kısma geçtim. Ama bakın, benim gibi <laughs> atlamayın lütfen. Buraya taktığım anda alttaki zinciri de getiriyorum. Bu şekilde devam edilecek. Şimdi bunu tamamlayayım. Tam olarak size anlatacağım. Bir sıra bu modelden, bir sıra zincir sırası yapacağım artık. Bu sıranın üstüne de işte dokuz tane zincirimi çekip aralara batıracağım. Ama hangi araya hemen göstereceğim. Bakın modelimin ön kısmını çevirdim. Şu şekilde modelim oluyor. Şimdi ben size anneminkini göstereceğim. Ben burada bir tık gevşek ördüm, bol ördüm. E, çünkü modeli daha iyi anlatmak için. Bunda bakın eliniz gevşek olunca da bu, bu şekilde oluşuyor model. Bir sonraki sırada geleceğim ya hani, o zaman da şunu alacağım. Şuraya değil de şuraya batacağım. Model ne olacak bu sefer? Tekrar bir tık üste çıkacak. Şimdi ben size e, bunu değil de anneminkini göstereyim.
Annemin ördüğü yelek de şu şekilde arkadaşlar. Bakın modelin daha sıkı örülüşü. Ben size daha iyi anlayabilmeniz için o şekilde gösterdim. Dediğim gibi e, Unip'ten çok güzel bebek battaniyesi. Eski videolarıma bakarsanız zaten görürsünüz. Bebek battaniyesi yapmıştım. E, bebek battaniyesinin arkası da çok güzel duruyor. Şimdi bu ipten kaynaklı bu şekilde duruyor. Ama siz kendi ölçülerinize göre e, zincir sayısını belirleyip burada ayarlayabilirsiniz kendiniz. Bakın bu da arka kısmı, yani e, yeleğimizin arka kısmı oluyor. Bu şekilde umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örebileceğiniz hızlı ilerleyen bir örgü modeliyle geldim. otuz iki tane zincir çekerek örgü modelime başlıyorum. Elimde bir tane kalın kırmızı ipim var. Ben diğer videolarımda da bahsettiğim gibi şu anda il dışındayım ve elimde olan ipleri kullanmayı tercih ediyorum. Bunlarla sizlere model çıkartıyorum. Siz kendinize göre ip tercihinde bulunabilirsiniz. Ve elimde üç milim tığım var. Hemen ben zincir çekerek örgüme başlıyorum. Öncelikle otuz iki zincir artı dört zincir daha çektim. dört zincir trabzanım için çektim. bir, iki, üç, dört tane bırakıp bir tane tığıma doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada her bir zincirimizin içerisine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Başka hiçbir şey yok bu sırada. Üst katlarda modelimiz ortaya çıkacak. Dediğim gibi siz yün ipten yapmak zorunda değilsiniz. Yazlık iplerden yaparsanız çok güzel örgü bluzlar olur arkadaşlar. E, lif örebilirsiniz, sadece örgü bluz değil. Kırlent yapabilirsiniz. Farklı şekilde bu modelimizi değerlendirebilirsiniz. Artık bir üst sıraya çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şu şekilde tığıma doladım. Pardon, tığıma dolamıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Üçüncüye sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arada iki tane bırakıyorum ve üçüncüye batıyorum. Bu sıra bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde üçüncüye batmaya devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncüye battım.
Bu şekilde birinci, birinci sıram, ikinci sıramda tamamladım. dört tane zincir çektim. Tığıma doluyorum ve ilk boşluğuma uzunca bırakıyorum. bir, iki, eşit olmasına dikkat edin. Zaten ilk yaptığınızın hizasını getirseniz hepsi eşit olur. iki, üç, dört. Şöyle kalın olsun arkadaşlar. Benim ipim zaten dolgundu. Şöyle bir tane fıstık oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki boşluğumuzun içerisine fıstık yapmıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya fıstık oluşturuyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bütün sıralarda aynı sayıda çekin arkadaşlar. Yoksa görüntü güzel olmaz. iki, üç, dört. Bir sık iğne, bir fıstık sırası yapıyoruz dolduraraktan. Ee, çok basit. Üst katta da yine yerini oluşturacağız. Kümeleri oluşturacağız. Daha sonra üst sıraya da aynı modeli yapacağız. iki, üç, dört. Şöyle doluyorum ve fıstık yapıyorum. Çok kolay. Hızlı ilerliyor. Yazın istediğimiz şey ne? Güzel bir model çıkartmak ve hızlı ilerlemesini istiyoruz. Onun için bu şekilde ben sıra sonuna geleceğim. Üst sıralarda da tekrardan size göstereceğim. Şu şekilde bu sıramızı da tamamladım. Bakın kırmızıya ne kadar güzel durdu. Ee, tekrar dört zincir çektim. Döndüm hemen. Şu boş kısma bir sık iğne yapıyorum. Hemen. Tekrardan bir, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın. Tekrar bunların üstüne fıstık ve sık iğne sırası gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Hemen buraya. bir, iki, üç, dört. Şuraya batalım. Şu şekilde göstereyim size. Bakın şu kısımların üzerine tekrardan fıstık gelecek. Buralar yine zincir kısmı, sık iğne kısmı olacak. bir, iki, üç, dört. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluştu. Şimdi buradaki yine kümelerimi oluşturdum. Buranın altındaki kısım kafanız karışmasın, bakın fıstık yapmışız. Öncelikle bir, iki, üç, dört. Eğer eliniz sıkıysa bu zincir sayısını beşe çıkarmalısınız. dört zincir çektim. Buraya fıstık yapıyorum. Uzatıyorum. bir, iki, üç, dört tane topladım. Yani aslında bu işlemi artık tekrar ediyoruz. E, hep bu şekilde devam edecek. iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Bakın burada sık iğne varmış. Sık iğne. Aslında siz değişiklik de yapabilirsiniz yani. Hayal gücünüzü kullanın. E, buraya fıstık, buraya sık iğne gelir. Yan yan gider modeliniz. E, isterseniz bu sırada da trabzan yaparsınız üstüne model veya alttaki trabzan sayısını arttırırsınız. Şimdi ben alttakiler şeklinde buraya fıstık, sık iğne, fıstık, sık iğne. Arkaya döndüğüm zaman e, göz bölümleri oluşturacağım ve modelim bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Birkaç sıra daha modelim ortaya çıkıncaya kadar yapacağım ki size daha net anlatabileyim, modelimi gösterebileyim. Ben dediğim gibi birkaç sıra örüp geliyorum. Şu şekilde arkadaşlar ben e, anlayabileceğiniz kadar modelimi ördüm. Şöyle koyayım. Bakın çok güzel bir yelek modeli. İnce iple de örebilirsiniz, kalın iple de. Dediğim gibi yazlık bluz yapabilirsiniz, lif yapabilirsiniz. Lif yaparsınız, yanlarını da trabzanla örersiniz veya daha sonra bir çerçeve gidersiniz. E, atkı yapabilirsiniz, fular yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz uzun bir şekilde. Kare, e, kare diyorum pardon, dikdörtgen bir şal olur. Kırmızıdan da çok güzel oldu. Çok asil durdu. Çok güzel bir gelin yeleği olur arkadaşlar. Beyaz simli angora iplerle. Harika durur açıkçası. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.